Gemi inşa sektörünün gelişimi için yaptığı çalışmaların yanında sosyal sorumluluk projeleriyle de ön plana çıkan GİSBİR'in Tuzla'ya kazandırdığı modern ortaokul 560 çocuğumuzu geleceğe hazırlıyor. Teknoloji ve internetin hayatımız üzerindeki etkisinin her geçen gün arttığı günümüzde GİSBİR Ortaokulu'nun sınıflarında yer alan akıllı tahtalar, robotik sınıfı ve fen laboratuvarları çocuklarımızın bilgiye kolayca ulaşabilmesini sağlıyor. GİSBİR Ortaokulu'nda çocuklarımızın sosyalleşmesi ve yeteneklerini ortaya çıkarabilmesi için de her türlü imkan düşünülmüş. Tuzla'nın Aydınlı Mahallesi'nde 24 derslikli GİSBİR Ortaokulu'nda ayrıca 2 derslikli bir anaokul da bulunuyor. GİSBİR Ortaokulu Müdürü Mevlüt Er, GİSBİR'in desteğini her zaman arkalarında hissetmekten dolayı çok mutlu olduklarını ifade ediyor.
Okulumuz bu mevcut şartlar içerisinde Tuzla'da en iyi okullardan bir tanesi. Bunu üzerine basa basa söylemek gerekiyor. Fen laboratuvarından işte robotik kodlamaya, robotik kodlamadan resim sınıfına, özel eğitim sınıfı dahil bu bölgedeki en iyi okullardan bir tanesiyiz. Hatta ilk üç diyebiliriz. 560 öğrencimiz var, 24 dersliğimiz var, 37 tane öğretmenimiz var. Hedeflerimiz inşallah en iyisi olmak. GİSBİR ailesine çok teşekkür ediyoruz. GİSBİR adının bulunduğu kurumların bir numara olmak gibi bir hedefi var. Biz de bu vizyon, bu hedef dahilinde çalışmalarımızı yapıyoruz.